Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Erdoğan'dan Atina'ya Tayfun göndermesi, füzelerimiz Yunan'ı ürkütüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Tayfun füzesi Yunan'ı ürkütüyor, Atina'yı vurur diyor. Vuracak tabi. Sen rahat durmazsan, sen Amerika'dan adalar bir şeyler almaya çalışırsan, Türkiye gibi bir ülke herhalde armut toplamayacak, bir şeyler yapması lazım dedi. Erdoğan başörtüsü konusunda Kılıçdaroğlu bize bir yerde pas attı. Temennim odur ki parlamentoda da beklenen sayıyı alması diye konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Samsun'da gençlik buluşmasına katıldı. Burada bir genç kendisine gündemde olan başörtüsü yasasının içeriği ve bundan sonraki sürecin nasıl ilerleyeceğini sordu. Altılı Masa'nın başörtüsü konusunda ne düşündüğünü de ekleyen gencin sorusuna Erdoğan, sonuna kadar da işin takipçisi olacağız. Gerekirse bu işi referanduma da götürebiliriz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, gençlerle bir arada olduğu her an adeta yenilenmiş hissettiğini ifade etti. Erdoğan, ömrünü bu aziz millete hizmete adamış bir büyüğünüz olarak sizlerle geçirdiğim her an kendimi adeta yenilenmiş, şarj olmuş hissediyorum. Esasen bizim gençliğimizin gündemiyle sizlerin gündemi arasında fark, Türkiye'nin nereden nereye geldiğini göstermesi bakımından çok önemli. Biz yasakların, yoklukların, yoksullukların Türkiye'sinin tüm yükünü omuzlamış bir nesiliz. Aklımızın erdiği günlerden itibaren hem geri kalmışlığın hem demokrasi eksikliğinin sebep olduğu sıkıntıları hayatımızın her anında yaşadık. Şimdi sizlere tekrar tekrar anlatsam inanmakta zorluk çekeceğiniz öyle sorunlarla boğuşuyorduk ki kelimenin tam anlamıyla akıllara zarardı. Tabii zaman içinde hepsinin gerisinde sebepleri gördük, anladık. Bir yandan tarihimizi, kültürümüzü, değerlerimizi en iyi şekilde öğrenerek kendimizi yetiştirmenin, diğer yandan çağ kavramamıza imkan sağlayacak güncel ve ilmi donanımı kazanmanın mücadelesini verdik. Bilgi ve kaynağa ulaşmanın bir hayli zor olduğu dönemde bu mücadele kolay geçmedi diye konuştu. Erdoğan, bugün sizlerle bir araya gelmemize vesile olan büyük projelerimizi, gelecek için kurduğumuz büyük hayalleri geçmişte ödediğimiz o bedellere borçluyuz. Size olan güvenimiz sayesinde Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu böylesine güvenli ve kararlı şekilde ifade edebiliyoruz. Bizim Türkiye Yüzyılı vizyonundaki yoldaşlarımız sizlersiniz dedi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.